İmam Rabbani'nin rahmetullahi aleyhin Şeyh Abdülkadir Geylani hakkında söyledikleri. Evet, bu velayet makamlarıyla ilgili. Şeyh Ahmet el-Faruki et-Tirmizi es-Serhendi İmam Rabbani Kuddise Sırruhu Mektubat adlı eserinde şöyle buyurmuştur. Asıl maksat olan Allah Celle Celaluhu'ya vuslat için iki yol vardır. Biri nübüvvet yani peygamberlik yoludur ki bu yoldan nebiler yani peygamberler maksata kavuşurlar. Bu yol son peygamber Resul Ekrem ile kapanmıştır. İki yol vardır. Biri nübüvvet yolu, biri de vilayet yolu. Nebilik yolu aleyhissalatü vesselam'la kapanmıştır. 124 bin peygamber geldi. Her peygamber bir yoldan insanları toparlayıp Allahu Teala'ya kavuşturdular. Allahu Teala'ya ulaştırdılar. Onların ümmetlerinde kalplerine ilham olunan evliyaullahlar meydana geldi. Rabbil Alemin'in diliyle konuştuğu evliyalar meydana geldi. Çocuğun karnına bastığı zaman beşikteyken çocukları konuşturabilecek seviyede evliyaullahlar meydana geldi. İsmi Azam duasını bilen evliyalar meydana geldi. Belkıs'ın tahtını getirecek olan, getiren evliyalar meydana geldi. Peygamberlerin zamanında onlara tabi olanlar. Peygamber aleyhissalatü vesselam'la bu yol kapandı. İkinci yol velayet yani velilik yoludur. Bu yoldan ancak maksata erişenler Evliyaullah vasıtasıyla erişebilirler. Vuslata erenler aktap, evtat, nüceba, diğer evliyadır. Bu yol ile vasıta ise Seyyidina Şah-ı Velayet Ali el-Mürteza Efendimiz'dir. Hazreti Resulullah'tan Hazreti Fatima'ya, Hazreti Ali'ye geçti. Hazreti Ali Efendimizin bu makamı Peygamber Efendimizin mübarek ayaklarının kendi başı üzerinde olmasına dayanır. Hazreti Ali ile Hazreti Fatıma Zehra, Hazreti Hasan ile Hazreti Hüseyin bu yüce makamda ortak ve beraberdirler.
Öyle Bediüzzaman söylüyor ya, dey ki Hazreti Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Hasan Hüseyin'e niçin değer verirdi? Çünkü onların alınlarında gelecek olan nesilleri Şeyh Ahmed er-Rıfai'yi görüydü. Şeyh Abdülkadir Geylani'yi görüydü. Şah-ı Nakşibendleri görüydü. Ve gayb nazarıyla onlara teveccüh edip aslında Abdülkadir Geylanilerin, Pir-i Rıfailerin alnından öpüydü. Görüydü ki bunların neslinden öyleleri gelecek ki ümmet delalete gittiği zaman, sapıklığa gittiği zaman, akide bozulduğu zaman, dünya sevgisi kalplere yerleşip ahiret amelleri terk edildiği zaman bu büyük zatlar çıkacak. Tekrar dini ne yapacaklar? İhya edecekler, canlandıracaklar. O gayb nazarıyla görüp Hazreti Hasan ve Hüseyin'in alnından öpüydü. Tespit ve araştırmalarıma göre Cenab-ı Ali dünyaya gelmeden önce de bu makamda idi. Dünyaya geldikten sonra da bu yüce makama aynı şekilde mülazım olmuştur. Bazı evliyaullahlar dünyaya gelmezden evvel Allahu Teala onlara lütuf ve ikramda bulunmuştur. Geçen ziyaretimize gittiğimizde Mardin'de Nurşi'nin halifelerinden, Şeyh Asım'ın halifelerinden, şu anda Sultan Şeyhimizin orada medresesi falan var, Seyyid Ali. Hazreti Şeyh üzerine konuştuğumuzda kendisi söyledi. Dedi, Subhanallah dedi, Hazreti Şeyh'in hayatını anlatırken kitapta dedi, Hazreti Şeyh'in kitabında, onun halifelerini yazdığı. Hazreti Şeyh diyor şöyle buyuruyor. Ben Nuh'un gemisi dalgalarla boğuşurken benim avuçlarımın arasındaydı. Benim himmetimle dağa indirdim onu sağ selamet. Eyüp rahatsızlığından benim duamın sebebiyle şifa oldu. Bu Allahu Teala'nın bazı seçkin evliyaullahlara daha dünyaya gelmezden evvel vermiş olduğu tasarruf.
Nasıl ki Allah-u Teala ruhları Hazreti Adem'in sırtından alıp kalu bela dedirtti ya, konuştular, tasarruf ettiler. Aynı şekilde Evliyaullah'lara vermiş olduğu tasarruftur. Hatta öyle söyledi. Dedi benim bir müşkilim vardı. Subhanallah. Şeyh Abdülkadir Geylani demiş benim ayağım bütün evliyalar boynu üzeredir. Rütbesi yüksek. Dedim ki ya Şeyh Abdülkadir Geylani, önce sen sonra da benim bu yanımda bitişiğimde Sultan Şeyhmus. Vallahi o da vefat ettiğinde kabrinden kalkmış, namaz kılmış. Öyle bir evliyaullah. Önce sen sonra Sultan Şeyhmus'u ben vesile edeyim. Benim bu ihtiyacım size. Diyor vallahi günü geçmeden benim o sıkıntım, o hacetim yerine geldi, halloldu. Nakşibendi tarikatının şeyhleri, halifeleri dahi hak verenler ama hacetlerinde dahi Hazreti Şeyh'i vesile edilir. Bir kimse Hazreti Ali Efendimizin tarikatına girdiğinde feyizlere erişse de vuslat ancak evliya vasıtasıyla olur. Bu yolun başlangıç ve bitiş noktası evliyaya bağlanmıştır. Şu sebep ve suret ile ki Hazreti Ali Efendimizin feyiz saçan dönemlerinden sonra bu yüce görev Fatıma Zehra ve Hazreti Hüseyin ve ondan sonra sırasıyla 12 imam efendilerimize verilmiştir. İşte bu zatlar yani 12 imam kendi dönemlerinde tek feyiz kaynağı olmuşlardır. İlahi feyizler onların vasıtasıyla evliyaya geçip ulaşmıştı. Nihayet Peygamber Efendimizin veraseti Hazreti Gavs-ı Thakaleyn Seyyid Abdülkadir Geylani El-Haseni Hüseyni Efendimiz'e geçmiş. Bu yüce makam ona verilmiş. O da aynı 12 imam gibi bütün ümmete sonsuz feyizler dağıtmıştır. Gavs-ul Azam Hazretlerinden başka hiçbir veliye 12 imamın gücü ve yetkisi verilmemiştir. Bu lütuf ve inayet ancak ona ihsan buyurulmuştur. Seyyid Abdülkadir Geylani Hazretleri kendi asırlarında kutuplara ve nücebaya ve diğer evliyaya ilahi feyizlerin tek kaynağı olduğu gibi vefatlarından sonra bu hususta aynı şekilde tek vasıta olmuş ve kıyamete kadar da olacaktır.
El-Müceddidi Elfisani İmam-ı Rabbani Hazretleri Nakşibendi tarikatının büyüklerinden bu itirafı ve bu izahı ve bu beyanatı yapıyor. Gavs-ül Azam Hazretleri kendi meşhur kasidelerinde bu hususa işaret ederek şöyle buyururlar. Önceki güneşler battı. Yüce felek üzerinde velayet güneşimiz batmayacaktır. Çünkü Gavs-ül Azam Hazretlerinden önceki velayet veraseti kaybolmuş. Veraset nöbeti Gavs Hazretlerine geçmiştir. Evliyaya ilahi feyizlerin ulaşmasına vasıta ancak odur.